Ve kullu ihabin dubiga fakat tahura. İhab kelimesi Arapçada e, tabaklanmamış deri anlamına gelir. Dolayısıyla bir hayvanın derisi e, tabaklanırsa bu temiz olur e, diyor. Kullu ihabin dubiga fakat tahura. E, buna çok yakın bir şekilde rivayet edilen hadis-i şerifler var. Hadis-i şerifin lafzı bir fıkıh kaidesi halinde karşımıza çıkıyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edildiğine göre eyyuma ihabin kad dubiga fakat tahur, yani aynı anlama geliyor ama küllü kelimesi yerine eyyuma kullanılmış. Hangi deri tabaklanırsa o temiz olur. Bu hadisi Sahih-i Müslim gibi sahih kitaplarda da görüyoruz. İlla şimdi istisna, e, hangileri temiz olmaz? İlla cildel hinzir, domuz e, hayvanının derisi tabaklanırsa temiz olmaz. Çünkü domuz necisül ayındır. Yani bizatihi kendisi pistir, e, dinen pis kabul edilmiş olan bir hayvandır. O sebeple onun derisi tabaklansa dahi temiz olmaz. Vel ademiyyi, insan derisi, tabii ki insan derisinin tabaklanması e, normal şartlarda düşünülmez bir şey, düşünülemeyecek bir şey ama bunu ne, neden zikretmişler? Yani farz-ı muhal böyle bir şey olsa e, caiz değil, kullanılmaz. Çünkü insan necis olmasa da li kerametihi demişler. İnsanın mükerrem, muazzez, Allah katında değerli bir varlık olması hasebiyle insana böyle bir muamele yapılamaz. İnsan azizdir. E, dolayısıyla bu e, hiçbir şekilde caiz değildir. Bendeniz bir zamanlar e, internette böyle bir şey görmüştüm. Bir kitabın derisini e, insan derisi yapmışlar. Yani insan derisini tabaklayıp bir kitap e, kapı, kabı haline getirmişler. E, bu Amerika'da bir yerde böyle bir kitaptan e, söz ediyorlardı. Muhtemelen kölelerden falan yapmışlar onu. Bu tabii insana saygısızlıktır. İnsanın e, şerefine, onuruna, ister köle olsun, ister hür olsun, ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, kim olursa olsun hiçbir insana böyle bir muamele caiz değildir. Ee, dolayısıyla böyle bir şeyden söz etmek de mümkün değildir. İnsanlıktan çıkmıştır yani onu yapan kişi. Bugün insan hakları diye e, bazen karşımıza çıkılıyor. İnsan hakları şöyle, insan hakları böyle. Ama maalesef bu tür e, tasarruflarla bulunan demek ki insanlar e, olabiliyor. Allah bizleri muhafaza buyursun. İ'lem, bil ki enne dibâgete hiye izaletu raihatin neten ve rutubatin neciseti minel cildi. Tabaklama kelimesinin anlamını müellifimiz şu şekilde izah ediyor. Diyor ki tabaklamak e, kötü kokuların ve e, nemin, rutubetin, nemin, e, özellikle necis olan nemin deriden giderilmesidir. Malum e, hayvan öldüğünde e, derisinde e, nem var e, ve bekleyince tabii bu kötü kokmaya başlıyor. İşte bunların giderilmesine biz tabaklama e, ameliyesi adını veriyoruz. Bu tabaklama işlemi farklı şekillerde, farklı metotlarda yapılır. Diyor ki fe in kânet bil edviyeti, eğer bu tabaklama için e, bir takım ilaçlar kullanılırsa, bazı ilaçlar e, kimyevi maddeler veya e, nebatattan yani bitkilerden alınan bir takım e, maddeler kullanılırsa, kel karazi ve nahvihi, eskiden kullanılan bir bitki yaprağı, akasya yaprağı e, eskiden kullanılıyormuş. E, bu birçok bitkiden söz ediliyor bu konuda. Böyle bir şey kullanılırsa, günümüzde kimyevi bir takım maddeler kullanılıyor. Yathurul cildu, o zaman deri temiz olur diyor. Ve la taudu necasetuhu ebeden, ve hiçbir şekilde artık o necis olmaz. Yani temiz olduğuna hükmedilir ve kullanılabilir. Tabi kullanıldığı alanlar, insanlar bu derilerden elbise yapıyorlar, ayakkabı yapıyorlar, çanta yapıyorlar. Pek çok alanda işte e, oturulacak sandalyelerde mesela kullanılıyor. E, pek çok alanda kullanılıyor. E, temiz olur ve dolayısıyla da her alanda kullanılabilir. İcabında seccade yapılır, üzerinde namaz kılınır temiz olduğu için. Ve inkânet bitturabi, peki toprakla tabaklama yapılsa, ev şemsi veyahut e, güneşte kurutularak yapılsa, yathuru izâ yebise, kuruyunca bunu temiz kabul ederiz.
Ancak şöyle bir soru akla gelir diyor. Thümme in asabehul ma'u, sonra tekrar bu ıslanırsa, yani bu toprakla veya e, güneşle kurutulan, tabaklanan deri tekrar ıslanırsa necis haline döner mi? Çünkü e, yani bunu ilaçla, ilaç gibi maddelerle yapılan tabaklamadan ayırıyor. O daha güçlü olur diyor. Yani ilaç kullanılarak yapılan tabaklama daha temizleyici olur. O artık hiçbir şekilde e, kirli olmaz, necis olmaz. Ancak e, toprakla veya güneşle kurutulan e, ve tabaklanmış olan deri e, tekrar ıslandığında necis olur mu? Böyle bir soruya cevaben iki farklı görüş rivayet edilmiştir. Fe'an Ebi Hanifete rahimehullah rivayetan. İmam-ı Azam'dan bu konuda iki rivayet vardır. Bir rivayete göre evet kirli olur, tekrar necis olur, kullanılmaz demiş. Bir rivayete göre de e, temiz e, olur ve necis bir şekilde dönmez, tekrar e, istenildiği gibi kullanılabilir, temiz kalır demek istiyor. E, ve daha çok da temiz kalacağı rivayeti tercih edilmiştir. Yani e, ıslansa dahi artık necasetin geri dönmeyeceği ve temiz kalacağı görüşü tercih edilmiş, daha kuvvetli bulunmuş. Ve an Ebi Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf'ten rivayet edilir ki, İn sara bi'ş-şemsi bihaythu lev turike lem yefsud kâne dibâgan. Eğer e, güneş yoluyla, güneşte bırakılarak tabaklama yolu tercih edilirse, bu deri bırakıldığı zaman, kendi haline bırakıldığı zaman bozulmuyorsa, yani e, çürümüyor, kokmuyor, bozulmuyor, sağlam bir şekilde kalıyorsa bu tabaklama kabul edilir diyor. Yani e, isterse üzerine su gelsin, hüküm değişmez demek istiyor. Önemli olan onun içerisindeki nemin, kötü kokunun giderilmiş olması, hangi metotla olursa olsun bu, ister e, güneşte kurutmakla, ister ilaç kullanarak aynı şeydir e, demek istiyor. Ve an Muhammedin rahimehullah, İmam-ı Muhammed'den rivayet edilmiştir ki, cildül meyteti izâ yebise ve vaka'a fil mâ'i lâ yencusu min gayri faslin. Ee, ölmüş olan bir hayvanın derisi kurursa ve o kuruduktan sonra suya düşerse, suyu kirletmez, suyu necis kılmaz diyor. Ve e, bu derinin Kuru mu olması yoksa ıslak mı olması gibi bir ayrım yapmamıştır İmam-ı Muhammed diyor. Bu da bize gösteriyor ki e, ister toprakla ister güneşle e, bu deri tabaklanmış olsun. E, tabaklandıktan sonra ona su isabet etmesi, ıslanması onu yeniden e, e, eski kirli haline döndürmez, temiz olarak kalır. E, görüşünü tercih ediyor müellifimiz de rahmetullahi aleyh. وَالصَّحِيحُ ف۪ي نَافِجَةِ miski. Şimdi misk kesesinden söz ediyor. Misk, e, ceylanın göbeğinde bulunan bir keseden alınırmış. E, bu tabi farklı hayvanlardan da alınabiliyor veya kimyevi yollarla da üretilebiliyor günümüzde. Ama tabii olarak hatta bunun adına ceylan göbeği miski diyorlar. Bu hem de erkek ceylanda olurmuş. E, hayvanın bir e, kese var içerisinde ve mis kokusu buradan alınıyor. Şimdi bu misk diyor, miski amber de deniliyor. E, o miskin bulunduğu kese, tabi bir kese içerisinde, hayvanın içerisinde, onun hükmü mesela nedir? Cevazus salati ma'aha min gayri faslin. İnsanda diyor bu mis kesesi yanında olsa, demek ki hayvandan alıyorlar onu bir şekilde kesip alıyorlar. Ee, insan bunu mesela cebinde taşısa namaz kılması caiz olur mu bununla? Evet, caiz olur diyor. Ee, ister bu mesela e, kesilmiş olsun, e, yani üzerine su damlamış olsun, ıslanmış olsun, ister kuru olsun, hüküm değişmez demek istiyor. E, bu kese e, sonuç itibariyle bir deri gibi, yani o ceylanın derisi e, gibi ondan bir parça ama e, temiz e, hükmündedir diyor. O necis kabul edilmez. İster e, nemli olsun ister olmasın hüküm değişmez diyor. وَمَا طَهُرَ جِلْدُهُ بِالدَّبْغِ طَهُرَ بِالذَّكَاةِ. E, tabaklama yoluyla derisi temizlenen hayvanlar şer'i bir boğazlamayla, şer'i bir e, usule uygun şekilde kesilirlerse bunların derileri yine temiz olur diyor. Demek ki bundan önce bahsettiği tabaklama meselesinde e, ele aldığı deriler ile kastettiği şey, e, İslami usule göre kesilmemiş olan bir hayvanın derisi de olsa bu. Yani kendi hal, eceliyle ölmüş, e, mesela bu tür hayvanların etlerinin yenmesi caiz değil veya İslami usule göre boğazlanmadan, kesilmeden öldürülmüş, bo mesela boğularak öldürülmüş e, olsa da bu hayvanların derileri tabaklandığı takdirde temiz hale gelir e, demek istiyor. E, ama şer'i usule göre boğazlanarak, mesela kurbanda yaptığımız gibi şer'i usule göre bu hayvanlar boğazlanıyor veya etleri yenmek için kesilen hayvanlar boğazlandığında şer'i usule uygun şekilde kesiliyorlar. İşte bu kesme hayvanların derisinin temiz olmasını sağlar diyor. Ve keza lahmuhu, yine bu şer'i usule göre kesilen hayvanın eti de temiz olur. Ve illem yu'kel, yani hayvan eti yenmeyen bir türden ise, eti yenmeyen hayvanlar var bildiğiniz üzere, eti yenmesi caiz olmayan hayvanlar var. Bu hayvanların derileri dahi o hayvanların şer'i usule göre kesilmesi halinde temiz hale gelir ve etleri de temiz e, kabul edilir diyor. Yenmesi ayrı bir hükümdür. Yenmesi caiz değildir fakat e, eti temizdir diyor. Demek ki başka bir şey için, yeme dışında başka bir maksat için kullanılabilir demek istiyor. Ama e, yemek için tabii ki e, eti yenmeyen hayvanın e, eti hiçbir şekilde yeme maksadıyla kullanılamaz. Başka bir maksatla kullanılabilir demek istiyor. Ve mâ lâ felâ. E, derisi tabaklama yoluyla temizli, temiz olmayan, temizliği kabul etmeyen hayvan ise şer'i usule göre kesilse dahi temiz olmaz. Ne derisi ne eti temiz hükmünü almaz. Tabi bunu bununla neyi kastediyor? Az önce e, domuzu istisna etmişti. E, onu dışarıda bırakmıştı. Demek ki e, domuz hayvanını şer'i usule göre kessek bile, kesilse bile bu hayvanın derisi temiz hükmünü almıyor, eti de temiz hükmünü almıyor. Her zaman her halükarda necis kabul ediliyor. Kendisinden faydalanmak caiz olmuyor. Vel muradu biz zekati, zekat kelimesi yani şer'i usule göre boğazlama kelimesi ne anlama gelir? En yezbehel muslimu, bir Müslümanın o hayvanı kesmesi, evil kitabiyyu veyahut ehli kitaptan bir insan, yani Yahudi veya Hristiyan olmasına da İslamiyet cevaz veriyor. Min gayri en yetruket tesmiyete amiden, ancak Kasten besmeleyi terk etmemesi şartıyla. Unutarak besmeleyi terk ederse o etin yenmesi helal olur Hanefi mezhebine göre. Fakat kasten terk ederse helal olmaz. O yüzden buna dikkat etmek gerekir. Ee, evet, bu konuyla alakalı hükümler tabi ileride daha geniş şekilde gelecektir mutlaka. Kitabul At'ime vardır fıkıhta. Yani yiyecekler, içecekler ile ilgili hükümlerin zikredildiği bir bölüm vardır. O bölümde hangi hayvanın eti helaldir, şer'i boğazlama usulü nedir, ne değildir, bir de kurban bahsi var tabi. O bablarda daha tafsilatlı bir şekilde o hükümler inşallah Rabbimiz izin verirse gelecektir. Orada o hükümleri daha genişçe ele alırız inşallah. Ve şa'rul meyteti, ölü olan hayvanın e, e, tüyleri, kılları ve azmuha, e, kemikleri, ve asabuha, sinirleri, ve hafiruha, e, ayakları, ve karnuha, boynuzları, ve şa'rul insan, insanın e, saçı, kılı, tüyleri, ve azmuhu ve kemikleri tahir. Bütün bunlar temizdir, e, necis değildir. E, bu saydıkları, çünkü bunu izah ederken ulemamız derler ki, çünkü bunlar e, içerisinde kan olmayan, yani e, nem olmayan sert şeyler. Dolayısıyla bunlara necaset bulaşmaz. Bunlar temiz hükmündedir. İşte saç, e, kıl, tüy, kemik, sinir, e, hayvanın ayakları, e, boynuzu, kemik genellikle çünkü bunlar. İnsanın yine saçı, kemiği falan, bunlar hepsi temiz hükmündedir. Ve tecuzu salatu men aade sinnehu ila femihi. Dişi de tabii insanın kemik olduğu için dişinin de temiz olduğunu kabul etmemiz lazım. Burada diş ile alakalı özel bir mesele zikretti. Diyor ki bir insanın dişi düşer gibi olsa, kişi de onu tekrar yerine oturtsa, sağlamlaştırsa, bu kişinin namazı caiz olur mu? Evet, caiz olur diyor. Çünkü tabii bu e, aslında dişin temiz olduğunu e, ifade eden e, bir hüküm, yani onu bir örnek ile izah eden bir mesele e, dememiz lazım. Ve in caveze kadre dirhemi, yani e, bu e, dişin büyüklüğü bir dirhemden büyük de olsa, neden dirhem kelimesini özellikle, yani dirhem miktarını zikretti? Çünkü dirhem miktarı necasetin ölçüsünde başvurulan bir şeydir, e, ölçüdür. E, necaset dirhem miktarından fazla olursa, özellikle galiz necaset, ağır olan necaset dirhem miktarından fazla olursa e, namaza mani olur. Fıkıhtaki kaidemiz, kuralımız budur. Peki dirhem miktarı necaset nasıl ölçülür? Derler ki bir el ayası kadar, yani avucun ortası kadar düşündüğünüzde, avucun ortası kadar ki e, miktarda olan necaset e, abdeste, yani elbisenin temizliğine veya vücudun temizliğine mani olur. Bundan daha az miktarda olursa, dirhem miktarından az olursa e, bu kadarı mafudur, affedilmiştir. E, namazın sıhhatine engel olmaz. O yüzden burada dirhem miktarı diye bir kayıt getirmiş oldu müellifimiz. Efrade hâzihil mes'elete bizzikri ma'a enneha fuhimet fîmâ merra. E, niye özellikle diş ile ilgili bu meseleyi zikretti? Halbuki daha önceki, yani insanın kemikleri temizdir deyince kemiklere diş de dahil. Niye bunu özellikle zikretti diyor? لِأَنَّ السِّنَّ عَظْمٌ اَوْ عَصَبٌ. E, çünkü diş e, kemiktir veya sinirdir. Yani dişin içerisinde sinir de var malumunuz. وَقَدْ ذَكَرَ اَنَّ الْعَظْمَ طَاهِرٌ ve az önce insan kemiğinin temiz olduğunu da zikretmişti. لِمَكَانِ الْاِخْتِلَافِ ف۪يهَا. Sebebi bu. Diyor ki burada farklı bir görüş daha zikredilmiştir. O yüzden özellikle bu meseleyi tekrar zikretti diyor. فَاِنَّهُ اِذَا كَانَ اَكْثَرَ مِنْ قَدْرِ الدِّرْهَمِ لَا يَجُوزُ الصَّلَاةُ بِهِ عِنْدَ مُحَمَّدٍ rahimehullah. İmam-ı Muhammed'den bir rivayet var diyor bu konuyla alakalı. Eğer bu diş, düşen diş tekrar yerine takılırsa ve bu bir dirhem miktarından da büyük olursa, fazla olursa bununla namaz kılmak caiz olmaz diye bir rivayet vardır. Ee, ama bu rivayet zayıftır demek istiyor. Bununla amel edilmez. Güçlü olan rivayet bununla amel etme, bununla abdest, e, abdestin caiz olacağı ve böyle bir şeyin necis kabul edilmemesi gerektiğidir demek istiyor.